Söyleyeceklerimi dinle ama ağlama. Her şeyi unut ama şunu asla unutma. Güzel olan sen değildin. Ben güzel sevdim seni. Evet, belki gözlerin, gülüşün, sesin güzeldi ama o güzelliği ortaya çıkaran, ona anlam katan bendim. Mesela bir sana kördü benim gözlerim. Nasıl mı? Kusurlarını görmedim senin. Hatalarını görmedim. Kibrini görmedim senin. Bencilliğini görmedim. Hatta beni üzdüğünü bile görmedim. Bak, göremedim demiyorum. Gördüm ama sustum. Görmezden geldim. Üstünü örttüm. Çünkü öyle sevdim ki seni, her şeyinin en güzelini görmek istedim. Ama sen kendini vazgeçilmez sandın. Çok özel sandın. Ama yanıldın. Bunlar benim sana olan sevgimin bir yansımasıydı. Sen sadece benim gözümde büyüttüğüm bir hiçtin. Ben sana değer verdikçe sen kendini bir şey sandın. Oysa sen sadece benim sana yüklediğim anlam kadar vardın. Ama bunu anlamadın. Ve sen benim sevgimle büyüdün. Sana olan ilgimle, önemseyiş şeklimle, değerimle, şefkatimle iyileştin. Ama bunu hiçbir zaman anlamadın, anlayamadın.